İZSU bakım onarım gerekçesiyle suyu kesti. Musluktan su akmayınca berberler müşterilerinin saç, sakal tıraşında pet şişedeki suyu kullanmaya başladı.
Bilmiyoruz nasıl çözeceğiz bu işi. Belediye nasıl bir çözüm bulacak? Artık bir şeyler yapsın.
İzmir'de yaz sıcağında su krizine bakım onarım gerekçesiyle yapılan uzun süreli kesintiler de eklendi.
Saat 9 civarı başladı. Evlerde şu an su yok. Yani şu an için kesildi. Yaklaşık 18-19 saat gelmeyeceği söylendi yani.
Yeni haftanın ilk iş gününde Bornova ve Konak'ta 21 mahallede 19 saatlik su kesintisine gidilince esnaf zor durumda kaldı.
Bakım onarım çalışmaları nedeniyle 19 saatlik su kesintisi Zeybek Mahallesi'nde de yaşanıyor. En büyük sorunu da sıkıntıyı da esnaf yaşıyor ve berberler de bu sıkıntının en büyük mağdurlarından.
Bu olmuyor yani. Böyle müşteri elimizi yıkayamıyoruz. Yapı yaptıralım diyoruz. İmkan yok. Çok pahalı.
İzmirlilerin gözü kulağı ise İZSU'nun kuraklık gerekçesiyle yapacağı kent genelindeki kesintide. İZSU'nun yarın 23'te başlayacak 6 saatlik kesintiden etkilenecek mahalle ve bölgeleri kamuoyuyla paylaşması bekleniyor.
Tek çaremiz şu anda hazırda bizim burada çoban çeşme var. Oradan birkaç bidon dolduruyoruz. İşte başka bir tedariğimiz yok.
Kesinti süresinin 7 saatten 10 saate çıktığı turizm merkezi Çeşme'de ise Kutlu Aktaş Barajı'ndaki su seviyesi %3'ün de altına düştü. İlçede kesinti süresinin daha da uzayabileceği belirtildi. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Çeşme'ye can suyu olacak çalışmalara hız verdi. Karareis Barajı ve Salman Göleti'nden en geç 25 Ağustos'ta Çeşme'ye su verilmesi hedefleniyor.